Oo, yeni harita.
Bu ne lan?
Ya atmadın aç.
Wow!
Ne oldu ya Osman?
Abi aynı örümcek ya.
Rüzgara dikkat. Bende balon var mı?
Lan!
Ah!
Ya Osman! Lan bir rüzgara kapıldı.
Beyblade.
Osman nereye gidiyorsun?
Çant çantayı al gel.
Aa ama ben benim üstüm dolu tutmaç.
Nerede lan?
Senin gitmen lazım.
Ya ağzına sıkılayım ya. Ben şurada mağaramda bir kitabımı okuyorum. Bismillah. Allah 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 hızlı okudum.
Hmm.
Ne oldu lan?
Bir deri bir yemek kaldın be tutmaç.
Vay o şey Osman.
Tüf tüf.
Sık onu bana.
O zehirlemiyor mu tam tersi uyku falan?
Biraz uyuyacağım geliyorum.
Zehirliyor.
Biraz uyuyup geliyorum.
Ne?
<laughs>
Abi sen öldün.
Al.
Eşyalarım da düştü.
Uyumadı, öldü sanki.
<laughs> Öldüm sanıyorlar ya.
Evet, direkt öldü sen.
Ölmeyi bayılmak sandı galiba.
Geliyor mu o acaba?
Mavi mantar.
Harbiden bayıldım.
Ya bunu bir tutmaç uyuyorken tutmaca yedirip deneyelim mi acaba?
Aa geldi.
Bayıldım ya, bir bayıldım geldim. Oh fullendim geri geldim. Lan!
Yedirdi.
Ya zehir
Nasıl?
Ne oldu?
ne lan o? Lan şey gitti.
Ne oldu?
Güzel mi?
Bu şey oldu. Bu mantara döndü. Ne ne bu belli değil.
<laughs> Yok.
Ya can şeyi gitti. Mantar oldu her şey. Ne hiç şey vermiyor.
Evet o tutma şey Osman o.
Akıl sağlığını kaybettin.
Hırt hırt etti bir şey. Lan biri var! Biri var!
Ha ne oluyor ne oluyor lan?
Lan bu ne?
<laughs> Ne oluyor lan?
Zombi tutmaç. Tutmaçın zombisi geldi.
Maç var.
Ha ben zombi değilim lan. Ne zombi, ben buradayım. Aa o kim lan?
Hayır sen <laughs> senin zombi versiyonu sen de.
Aa, a, abi zombim de saf aşağı atladı.
<laughs>
Rüzgar geldi, hayır.
Çek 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 tutma.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
Lan!
Berkay beni uçarak gitti.
Ah, az daha gidiyordum var ya.
O tutmacı gören oldu mu tutmaç?
Alo.
<laughs> Berkay gel gel gel.
Yanıyorum.
Ne lan?
Yok ben bir koşu gidiyorum.
Olur olur olur. Bak ona dikkat. Gelene dikkat.
Aa!
<laughs> Oy.
Lan!
<laughs> Ya.
Ya abi yerde duruyordum ya.
Ya.
E ne oldu abi?
Peki, dur.
Benim yerdesi... Bende her renk var şu an aşağıda ya.
<laughs>
Tutmaç.
Heh.
Rengarenk çambarı.
Kanka.
Çantanda yer var mı? Yer var mı?
Şurada çant çantayı al gel.
Aa ama ben benim üstüm dolu tutmaç.
Nerede lan?
Senin gitmen lazım.
Aa! Ya ağzına sıkılayım ya.
Ya balon uçtu tutma.
Nasıl kaçtım ama? Hı hı.
Böyle bir aşağıdan gitsem.
Ah be, az bir şey gitti.
Aa!
Ne oldu lan?
Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Ulan arkasına dönüp bakmadılar bile ya.
İlk şöyle bir tık geldi.
A few moments later.
Şuraya yetişir miyiz?
Tutmaç nerede?
Baş düştü bir en son.
Tutmaç!
Ya tutmaç düştü diyor. Bir bakmadı bile arkasına ya.
Macı sesine ne oldu lan?
Abi adam ölmüş ölmüş.
Ya zaten canım azdı. Bir daha düştüm.
Güzel. Devam.
Takım enerji götürüyor, buraya çıkılıyor da. Bu ne lan?
Ya atmadan aşağı uçtum ya.
Wow! Gidiyorum.
Gel gel gel. Bir Allah denedim de tutmaç olmadı ya. Gel gel gel.
Abi ya.
Zıplatan.
Zemin değil de zıplatan böcek varmış orada.
Bak o.
Ve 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 diye ses geliyor.
Abi öyle veya böyle gene geçtik buraya takım.
Aa! Abi aynı örümcek ya.
Ne oldu ya Osman?
Of ya.
Rüzgara dikkat etme.
Lan!
Ah!
Ya Osman! Lan rüzgara kapıldı.
Beyblade.
Osman nereye gidiyor?
Abi.
Ben de öldü sandım bu arada.
Oğlum bir şeyler oldu lan bana.
Abi çevirdi, dürdü, fırlattı örümcek.
Osman çabuk çık Osman. Aşağıdan bir şeyler geliyor Osman.
Aynen rüzgar gelecek, rüzgar gelecek. Ama ben Berkay geliyor.
Osman aşağıdan bir şeyler geliyor Osman.
Osman Berkay geliyor.
Osman kaç.
Çıkıyor mu lan? Tırmanıyor mu?
Tırmanıyor, tırmanıyor.
Çıkıyor. Osman tam arkandayım Osman.
Abi yetişmeyecek gibi.
Yardım et Berkay.
Osman yetişti.
Bu ne?
<laughs> Aşağı attım.
Tamam. Mantarları bu arada kamp ateşine yakın. Zehirli mantarlar falan filan. Oy. <laughs>
Ya abi o ne ya?
Ne oldu lan?
Abi resmen resmen şut attı şey ya.
Ha?
Abi fırtına geliyor.
Takım güneş gitmişken uçun koşun.
Aynen aynen, bir de fırtına. Osman tam arkamızda fırtına geliyor. Sağa git. Osman sola git, sağa gidiyor. Osman! Hayır. Osman. Uh.
<laughs>
Kaktüse mi yapıştı? <laughs>
Ya abi nasıl ya? Nasıl ya?
Abi.
Ya dümdüz yolu ya.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ah git ya.
Ben giderim.
Nerede kitap?
Kitap aynen. Kitabı dur.
Al.
Yarım, yarım aç benim. Bas.
Tutmaç dur. Tutmaç çok dar alandayız.
Ya da ben bas.
Ne olacağını bilmiyoruz. Çok dar alanda yeme o kitabı.
Ya.
Ha tamam o zaman.
Şuraya git, şuraya git. Şurada uzakta oku.
Bismillah.
Hmm.
Allah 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 hızlı okudum. Ne oldu lan? <laughs>
Bir deri bir yemek kaldın be Tutmaç. Tutmaç sen şu an şeysin.
Ölümsüz. Bak saat.
Senin şu an tek zararın şey.
So aa tutmaç.
<laughs> Herhalde bir açlık, bir ekstra lanetli bir şey yedin değil
Düşme düşme. Yok yok
Düşme
mi?
düşme hasarından çok yiyor.
Beni bir
düşme
Düşme hasarından çok yiyor.
temizlesenize.
düşme saati fazlaymış.
Aa sen hani bir vursak dağılacaksın o zaman. Tutmaç sen zaten düştün mü tam aşağı düşüyorsun yani iki türlü de bir zarar aynı yere varır o. <laughs> Benim çekilsene. Böyle aman kolun elimde kalmasın, dikkat.
Ee,
Buradan direkt şuraya zıplarsın ya. Aha bura. Burada duruluyor.
Alev hasarı yiyorum da öğrenmem lazım. Aa, alev hasarı da yemiyorum ben. <laughs>
<laughs> Dur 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 tutma seni bir izleyelim ya.
Ya.
Oradan yaldır yaldır koşa koşa gidiyor şeyin içinde. Bir.
Koşacağım ben şimdi. İzleyin orada.
Tamam seni izliyoruz.
Bekle.
Yanarız. Yanarız sonra
Allah! Ben gidiyorum.
<laughs> Şov yapma, karaya çık karaya. Düz otoban gibi koşuyor ya. <laughs>
Gidiyorum, gidiyorum.
İnşallah yumurta buluruz, ben öleceğim açlıktan yoksa.
Ben yine yarıya geldi açlık ya.
Suat.
Hayır Berkay. <laughs>
Gel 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 gel.
Hadi anladım yani <laughs> niye bağlı.
Gel buradan.
Çok güzel.
Aynen.
Abi acil yemek.
<laughs> Berkay burada.
Berkay. Aa tutmaç iki.
Suat. Gel bir, gel bir Suat bakayım, bu senin de olacak.
Allah bir şey diyeyim. Abi tutmaç ölüyorum. Tutmaç ne yaptın bana? <laughs>
<laughs> Ya ne ya, alevliydi o. <laughs> Lan checkpoint gitti.
Abi zehir zehir hayır zehirlendim geri kaldım.
Tutmaç ne yaptın adama Tutmaç?
Abi alev bu kadar, ben ne bileyim şey olduğunu ya.
Ya
Aa, checkpoint'te
Tutmaç checkpoint'i de attın.
bayrağı fırlat.
Ya Tutmaç ya.
Bayrağı fırlattı ya.
Bu nasıl bir satış Tutmaç?
ya.
Hipermarket, süpermarket arayın. Bu makinaların bir eşini bulana ben bu çantayı başlarım. Al baba, bir tane de senin, abi bir tane de senin. Elma, armut.
Çok güzeldi.
Evet. Ama hak ediyorlar bir tık Osman.
Ya.
Hak ediyorlar.
Checkpoint duruyor hala. Şimdi buradan sen hemen hemen
Bas.
Ha bak abi, tam bende, tam ben, tam ben.
Şeyle at.
e, şu kancacılar.
Şeyle at.
Bura.
Kancacılar.
Kancaya atıyorum, kancaya atıyorum. Başka yer çare yok.
Bura lan Berkay.
At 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 at. Oradan ip at bir de tutma.
O ne lan?
Tutmaç!
Abi gitti.
Geri gel geri.
Aa kafama düş. Abi ay.
Ya. Ah.
Suat.
Abi abi.
beş yüz parçaya ayrıldı biliyor musun cesedi?
Abi ölmüş ya.
Abi.
Ölmüş ya.
Kan, kancanı nasıl kullanacağını niye söylemediniz ya? Dedi ki çık. Oradan çıkamam gibi.
Osman'ın gittiği yerde.
Bura değil mi?
Aha, Osman senin gittiği yerde.
Oy işte bu. Vay işte bu. Helal. İşte şurada iskeleti de görmemiz lazımdı ama maalesef.
Vay. Ah be. Ah lan.
Ah be.
Maalesef kaybettik. Yani G M modunda öldü tutmaç. <laughs> Nereye düşmüş abi ya?
Aa, üçlü olduk Suat'la.
Oo, işte bu.
İşte bu. Çak. <laughs>
Gel şöyle bir seninle bir fotoğraf çektir. O ne lan? Ama bu ne, Cadılar Bayramı şeyi gibiyiz.
Abi tutmaç Naruto oldu lan.
Harbiden ha, tam öyle olduk.
Ne?
Naruto oldu tutmaç.
Tutmaçta Naruto oldu.
Ha, tutmaçları da oldu.
Bir fotoğraf çektirelim gelin böyle.
Oha.
Ya son fotoğraf ne?
O zaman günü yine bir basket yarışıyla kapatalım. Serbest atış çizgisi başlıyorum.
<clears throat>
Bir. Bir de bir.
Atamadın oğlum. Nasıl bir de bir ya?
Ha, bir de bir mi?
Attım ama girmedi.
Komik olduğunu hiç düşünmüyorum zaten. Komik bir görüntü yoktu ortada.
Oy, aa, çok iyi attı bu arada.
Panya'ya çarptır, her türlü giriyor o zaman. <laughs>
Ah be.
Berkay.
<clears throat>
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Gel Berkay buraya kadar.
Ya ben sonuncu oldum o
Dört.
Üçlük.
garanti.
Üçlük. Berkay'ın sonunculuğu.
Üçlük ikimiz ikimiz üçlük hadi.
Heh.
Oy.
Allah. Adam ne varsa atıyor lan.
<laughs>
Lan. Ne oluyor lan, kafama geldi top.
<laughs>
Uzaktan atma şeyi deneyelim. Aynen, en uzaktan.
Zıplamayacağım.
Ya oradan nasıl yetiştireceğiz Suat?
<laughs> Bana topu verin.
Oradan attıysa burası okey olmalı. Aa, buradan olmaz.
Şu aradan atacağız gibi tutma şöyle. O sekecek şimdi. Ha hadi lan be. <laughs>
Oy.
Ah be.
Yakındı yakındı.
At Berkay. Tim.
Son atıyorum, bitiriyorum ya. Bir tane daha verirsene.
At bakalım.
Bir tane daha atıp.
Hadi sen de kardeşim.
Hesaplamalarıma göre şöyle yaparsam.
Ya bu nasıl? Oo, oo,
<laughs>
Oy.
Attı abi, rekabet bitti abi.
Abi.
Rekabet.
O nasıl atıştı lan?
Kazandık.
Şuradan çarptı top.
Kazandık bu arada.
Şuradan çarptı.
Berkay'la biz kazandık, haberiniz olsun.
Rekabet bitirdi abi, o nasıl bir atıştı ya.
Buradan nasıl çarptı buradan?
<laughs>